Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz ekran başına ve stüdyomuza.
Sizler de hoş geldiniz çocuklar.
Tatilin artık son günü.
Aa yeter artık ama ya.
Pazartesi okullar açılıyor.
Aa yetti, annelerin burasına geldi vallahi.
Evet, on gündür, on gündür sizlere, sizlerin eğleneceğiniz, sizleri ee, mutlu edecek neler yaptık, neler yaptık.
Nereye götüreceğiz, ne yapacağız, ne edeceğiz? Mutlu edecek karakterlerle bir araya getirmeye çalıştık. İnşallah eğlenmişsinizdir.
Kılıktan kılığa girdik.
Evet, olmayacak şeyler <laughs> yaptık gerçekten.
Evet.
İnşallah ekranları başında bizleri izleyen çocuklarımız da aileleriyle keyifli vakit geçirmişlerdir. Bir çocuk düştü.
<laughs> Kalk, kalk kız, düştün mü? Kalk.
Çık!
Kalk. Gel.
Düştün mü?
Düştün mü?
Takır tukur bir ses ki ay kurban olurum düşmüş.
Gel buraya, gel gel. Gel kalk buraya, kalk. Kalk kalk kalk.
Yeğenim sen aşağıda otur sen. Niye ittiriyorsun kızı? Çekil kenara.
Sen, sen gel buraya, onu aranıza al.
Çekil sen, sen düşmezsin, sen aranızda.
Aranıza al, sen gel buraya. Evet, bugün gördüğünüz gibi arkamızda yarışmacı çocuklarımız var.
O düştü mü?
Sizden de alabiliriz. Adam olacak çocuk.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Büyük usta. Küçük büyük yediden yetmiş yediye herkesin çok sevdiği Barış Manço'yu anacağız bugün.
Dur dur annem dur. Bir anlatsın dur.
Onu bizim çocukluğumuzda ve ben de çok istiyordum adam olacak çocuğa katılmayı ama bir türlü kısmet olmamıştı.
Değil mi? Herkes istemiştir. Belki de şimdiki çocuklarımız çok şanslı. Biz tabii ki asla onun yerini tutamayız. Sadece ufak bir anımsatmak için bugün o yarışmayı, Adam Olacak Çocuk yarışmasını biz bugün stüdyomuzda son günde çocuklarımızla beraber oynayacağız. İnşallah keyifli vakit geçirirsiniz.
İnşallah. Onun dışında çok güzel konuklarımız var.
Evet.
Bir Barış Manço şarkısıyla gelecek. Yıllar önce yapmış bunu. Ee, ve Barış Manço ile aynı sahneyi paylaşmış bir isim.
Ne kadar şanslı.
Tabii onu, onunla birlikte vokal yapmış bir isim.
Evet.
Kocaman alkışlar.
Hepinizin çok sevdiği bir isim geliyor.
Zeynep geliyor.
Yayınımıza önemli bir haber için ara veriyoruz. Ünlü sanatçı Barış Manço, dün gece geçirdiği ani bir rahatsızlık sonucu hayata gözlerini kapamıştır. Türk ulusunun başı sağ olsun.
Seyyah oldun, seyrettin, gönülleri fethettin. Emir Allah'tan geldi, sen de bırakıp gittin. Emir Allah'tan geldi, Sen de bırakıp gittin. Seyyah oldun, seyrettin, gönülleri fethettin. Emir Allah'tan geldi, sen de bırakıp gittin. Emir Allah'tan geldi, sen de bırakıp gittin. Sersefil olduk yine biz, terk diyarda. Gonca gül açmış oysa bak senin yokluğunda. Sen yine bahar, biz yine güz. Üşüyor bedenin, yaralandık gidişinde. Özledik seni biz. Dağlar dedin, inlettin, hep türküler dinlettin. Dağların doruğunda sen buram buram tüterdin. Dağların ardından sen kara haber ilettin. Dağlar dedin, inlettin, hep türküler söylettin. Dağların doruğunda sen buram buram tüterdin. Dağların ardından sen kara haber getirdin. Sersefil olduk yine biz, terk diyarda.
Gonca gül açmış oysa bak senin yokluğunda. Sen yine bahar, biz yine güz, üşüyor bedenim. Yaralandık gidişinle, özledik seni biz. Sersefil olduk yine biz, terk diyarda. Gonca gül açmış oysa bak senin yokluğunda. Sen yine bahar, biz yine güz, üşüyor bedenim. Yaralandık gidişinle, özledik seni biz.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.